Uyarısı. Şimdi hala içeride Can Atalay ve e, bugün çıkıp çıkmayacağını göreceğiz. Büyük bir ihtimalle çıkmayacak zaten. Yani yine e, yani hayır çıkmayacak demek istemiyorum. Hayır çıkmayacak diyebilirim. Ve çıkmayacak da zaten. Ama bir ihtimal diyorum ya. Yani neticede bunların önünde de bu kitap var. Erdoğan'ın önünde de var, Adalet Bakanı'nın önünde de var, mahkemenin önünde de bu kitap var. İlgili sayfayı açtığında kitapçık var, anayasayı okuyorlar, anayasanın neyi emrettiğini görüyorlar. Adamın çıkması gerekiyor. Can Atalay'ın artık e, serbest kalması gerekiyor. Yargılamasının tekrar başlaması gerekiyor. Ama görünen o, hayır, çıkmayacak. İkinci kez Anayasa Mahkemesi dedi ki, avukatların başvurusunu değerlendirdi. Oy çoğunluğuyla dedi ki hak ihlali var arkadaş. Sen bu adamı serbest bırakmalısın. Tekrar dosyayı ilgili yerel mahkemeye gönderdi. Çağlayan'daki ilgili ağır ceza mahkemesine gönderdi. Şimdi o nasıl bir karar? Dün akşam vermeliydi kararı aslında. Yani nedir? Evet arkadaş, ikinci kez hak ihlali var. Artık ben direnmiyorum ve seni serbest bırakıyorum demeliydi ama bırakmayacak. O da büyük bir ihtimal bu sefer Yargıtay'a da göndermeden bırakmıyorum diyecek. Bak, geçen sefer Yargıtay, şimdi yerel mahkeme, yani e, ağır ceza mahkemesi Anayasa Mahkemesi'ni dinlemeyecek. Ve ben diyecek ki bırakmıyorum. Sen istediğin kadar karar ver. Çünkü siyaset mekanizması hala da kırmızı ışıkta. Yeşil ışığı yakmadı. Ve kırmızı ışıkta diyor o dosyayı tutacaksın. O dosyaya kesinlikle tahliye vermeyeceksin. İşte siz istediğiniz kadar enflasyonu düşürün. Düşüreceğim diye gayret sarf edin. Faizi yükseltin. Mehmet Beyciğim, e, Partili Cumhurbaşkanı e, Erdoğan veya Gaye Hanım hiç önemli değil. Burada önemli olan onunla birlikte yapacağınız hareketler, ülkenin yönetimi, hukuk alanında, ekonomik anlamda, eğitim anlamında, sosyal anlamda, kişi hak ve özgürlükleri anlamında, inanç anlamında. Yani siz bunları yerine getiriyor musunuz? Bir bütün bu. Getirmediğiniz için de <laughs> istediğiniz kadar enflasyonu düşüreceğim de düşüreceğim deyin. Hiç fark etmez. Yani neticede üç gün düşer, dördüncü gün yine yükselmeye başlar. Biz güvenilir bir ülke değiliz. Biz demokratik bir ülke değiliz. Demokratik bir ülke değiliz. Güvenilir bir ülkede değiliz. Ekonomik anlamda, politikalar anlamında. Al bakalım ya. Güzel, al, ver bakalım. Bak Mustafa Yeneroğlu önemli bir hukukçudur. Şöyle diyor. Sayın Bakan, toplumun adalete olan güveninin dipte olduğu bir dönemde adeta aklımızla alay etmeye başlamış. Türk yargısı her zamankinden daha tarafsız ve bağımsızmış. Bunu diyor Adalet Bakanı. <laughs> Ee, Sayın bak işte moralim yerine geldi, modum yerine geldi şu anda. Böyle aklımızda dalga geçiyorlar ya. Ne diyeyim ben bu şey? En, en kullandığımız cümle o, aklımızda dalga geçiyor. Ya başka şeyler söyleyeceğim de olmuyor yani, kaldırmıyor burası. Cumhuriyet tarihinde bir Cumhuriyet Başsavcısının yargı çetelerinin eline düştüğü için isyan ettiği bir başka dönem olmamıştı. İlk derece mahkemelerin üst mahkemelerin kararlarına uymayı reddettikleri, işte ilk derece mahkemelerin üst mahkemelerin kararlarına uymayı reddettikleri bir başka dönem olmamıştı. Ağır Ceza Mahkemesi, A Y M, Yargıtay A Y M'yi kastediyor. A Y M kararların, A İ M kararlarında e, da, A İ M kararlarına da A Y M kararlarına da uymuyoruz restinin çekildiği bir başka dönem olmamıştı. İktidar ortaklarının yüksek mahkeme başkanlarını teröristlere hizmet etmekle suçladığı bir başka dönem olmamıştı. Var mı da? Var var, okuyalım, okuyalım, bilgilenelim. Çok güzel, çok güzel yazmışsınız Mustafa Bey. Gerçekten tercüman olmuşsunuz düşüncelerimize. Toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkının devamlı keyfi olarak engellendiği, adil yargılanma hakkının adeta yok sayıldığı, yatarı olmayan hakaret suçlarından dolayı tutuklama kararının verildiği ve düşman hukukun sistematik bir biçimde, düşman hukuk tabiri. Hmm. Not almalıyım ben bunu. Düşman hukuk. Düşman hukuk tabiri. Hukuk tabiri. Bir on saniyenizi aldım ama kusura bakmayın, unutabilirim. Ee, düşman hukukun sistematik bir şekilde uygulandığı bir dönem olmamıştı. Siz adaletsizliğin zirve yaptığı bu kahredici manzaraya rağmen en tarafsız, en bağımsız dönem dediğinize göre tarihimizde en başarılı <laughs> Adalet Bakanı da siz olmalısınız. Harika yazmışsınız ya Mustafa Bey. Gerçekten Mustafa Yeneroğlu. Hangi partidendi Mustafa Bey? Ee, Deva Partisi'nden Mustafa Yeneroğlu. Çok güzel yazmışsınız. İyi de bir hukukçu zaten kendisi. Kibar da konuşan bir insandır. Çok da güzel özetlemiş. Siz diyor adalete bir gelsene başa. Ha, e, Türk yargısı her zaman daha tarafsız, daha tarafsız, bundan not alayım, daha tarafsız, daha bağımsız dediğinize göre diyor, bir güzel de sıralamış. Siz de diyor demek ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin <laughs> en başarılı, gel arkaya, en alta, gel alta, e, en en başarılı Adalet Bakanı da siz olmalısınız demiş. Evet, yani bu sözü söyleyen Adalet Bakanı herhalde kendini başarısız olarak görmez. Teşekkür ediyoruz Mustafa Bey. Bize yani bu bilgileri bizlerle paylaştığınız için, işte Konfüçyüs'ün sözü, gerçek bilgi. Çok güzel özetlemiş ya. Gerçek bilgi cehal, cahil olduğunu, insanın cahil olduğunu ne kadar bilmesidir. İşte bakın bunları biz bir kez daha rafine ettik kendi içimizde, bir kez daha hatırladık. Sağ olsunlar, böyle insanlar da var ki hatırlat, hatırlatıyorlar bizlere.
Şimdi şöyle bir bakıyorum yine e, işte e, hala euro yükseliyor. Ötekisi geldi yirmi ikiler, yirmi birler civarında, yirmi dokuz yirmi birler civarında, otuz iki on üçler civarında euro var. Altın bin dokuz yüz yirmi altı gram altın bin dokuz yüz yirmi altı lira oldu. Düğünlerde altın da takılmayacak artık ya. Nasıl takılacak bu? Çok yani gram gramı bin dokuz yüz yirmi altı, eli kulağında iki bin lira olacak artık. Psikolojik filan, psikolojik sıra, sınır filan kalmadı. Ne dedin Ahmet? bin dokuz yüz yirmi altı oldu. bin dokuz yüz yirmi altı buçuk oldu. Evet, doğru. Avrupa'da herhangi bir ülkenin senelik bir senelik gündemi bizim bir haftalık gündemimiz. Gerçekten o kadar hızlı yaşıyoruz ki bir haberci olarak o kadar hızlı tüketiyoruz ki yani e, ve sıkılıyorsunuz haberlerden, biliyor musunuz? Şöyle bir e, analiz yapabilir miyim siz e, haber e, izleyicileri anlamında? Yani bir haber işte mesela Polatlar haberi, mesela e, aklınıza ekonomi haberi veya ne bileyim işte e, dolandırıcılık haberi ve üç gün şöyle arka arkaya gittiğimizde artık kimileri diyor ki yeter artık ya, bıktık bu haberden. Yani haberin bir ömrü var ülkede. Haber çok. Yani her biri e, aslında bir haber süresi kadar konuşulabilecek haberler. Ama belli bir süreden sonra siyasette, ekonomide, toplumda, sosyal, sosyal haberler ve onları üç gün konuştuktan sonra unutuyoruz. Veya unutmuyoruz, sıkılıyoruz. Böyle bir psiko- izleyen psikolojisi var. Yani bülteni de zaten zaman zaman ona göre. Çünkü önüme dakikalıklar da geliyor benim. Yani şu anda YouTube'da göremiyorum o dakikalıkları ama normal e, televizyon haberciliğinde yaparken önümde dakikalıklar geliyor. Bir haber çıkmış mesela, daha ilk kez paylaşılıyor. Dilan Polat. Dilan Polat ilk izlendiğinde zirve yapıyordu Polat'la. Ondan sonra zaman zaman tık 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 millet doydu çünkü. Çok da değil yani beş altı gün, beş altı haber sonra veya beş altı gün sonraki haberlerde, bir hafta sonraki haberlerde eski etkisini göstermedi. Millet yeni bir action bekliyor. Harbiden öyle. Yeni bir action bekliyorsunuz. Siyasette bekliyorsunuz, ekonomide bekliyorsunuz, işte dolar vesaire gibi, ne bileyim asgari ücret gibi, şu gibi. Onu tüketip hemen işte çok konuşuldu ya, başka haber mi yok ülkede diyorsunuz. Başka başka yeni şeyler duymak istiyorsunuz. Ve ülke de sürüsüne bereket e, o haber anlamında e, şeyi çok yapıyor. E, çok fazla veriyor, çok sağlıyor. Fox, Halk, Tele bir ve senin haberlerini hiç sıkılmıyorum Fatih Portakal demiş. Onlar da Türkiye'deki haberleri paylaşıyorlar. Yani kötü gidişatı paylaşıyorlar. Ee, Avrupa'da Naci Hoca'yı dinleyin, duvara aynaya yazın ne diyorsa. Aynen öyle. Ülkemizdeki gazeteciler çok şanslı. Haber bulmada hiç zorlan, zorlanıyorlar. Evet Nermin Hanım, hiç zorlanmıyoruz gerçekten. Haber bulmada hiç zorlanmıyoruz. Şu anda ben mesela işte Ahmet'le birlikte hazırlanırken aynı zamanda e, Sözcü'deki arkadaşlara da bir şekilde gündemin şu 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 haberlerde olsun arkadaşlar, bakalım bakabiliyorsak diye yazıyorum. E, gündemin yarısı zaten çıktı.
Zaten toplamda on yedi haber falan giriyorum akşamları. Yani sekizi çıktı. sekiz tane de geri kaldı zaten. O da çıkıveriyor. Yani o kadar hızlı geliş, o kadar, o kadar çok bir de haber atıyoruz ki. O akış var önümde bir. O kadar çok haber atıyoruz ki anlatamam size. Yurt dışı dedik. E, Avrupa'nın haberlerinden bahsettik ya. Ne? Ne? Ya tabii tabii. Mil, işte o, tüket, çabuk tüketiyoruz. Ahmet diyor ki bak abi diyor milyar T L'lik dolandırıcılıkları unuttuk. Konuşmuyoruz diyor. Evet konuşmuyoruz yani. Can Atalay'ı da konuştuk. Üç gün sonra tamam o da bitti. Yerine başka haberler. Çünkü yani bir haber geliyor yerine diğer haberler gelmeye başlıyor. Bak şimdi onları konuşurken Milli Eğitim Bakanı çıktı. Onları konuşurken e, T L'nin üzerinde beş T L'nin üzerinde Atatürk rölyefi çıktı. Belki bilerek konuyu değiştirmek istiyorlar. Onu da bilmiyorum. Belki tuzağa çekiliyoruz. Özellikle belki böyle bir çıkış yaptı e, e, şey e, Milli Eğitim Bakanı, işte tarikatları, milli cemaatleri özellikle söyledi. Belki de insanlar ekonomiden e, veya ekonomiye bakışları biraz e, dağılsın diye veya kötü gidişattaki emekli asgari ücret e, paraları biraz unutulsun diye böyle bir çıkış yaptı. Bilmiyoruz. E, ondan sonra o çıkış yaptıktan sonra Atatürk'ün o T L üzerindeki rölyefi veya işte piyade okulu konuşulmaya başlandı. İşte onlar belki dağıtılsın diye başka başka şimdi konular çıkacak. Yani hükümetin en iyi yaptığı işlerden biri gündem belirlemek. Ve e, şu son zamanlarda da e, gündemi, yani son bir aydır, bir buçuk aydır da gündemi iyi belirliyor. Belki yani tüm bu olayları çıkardılar. İsrail'e e, işte İsrail limanlarına iktidar yandaşları, iş adamlarının veya işte çocuklarının, onların bunların mal e, sevkiyatlarının konuşulmasını istemedikleri için. Olabilir. Böyle belki bu yüzden e, Milli Eğitim Bakanı böyle bir çıkış yaptı. Çünkü bu konuya toplumun çok duyarlı olduğunu biliyor. Toplumun refleks vereceği konulardan bir tanesi. Eğitim, e, din, e, işte tarikat, cemaat vesaire kurumlar, laiklik, evet, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı olması. E, milletin çoğunluğu zaten bu görüş içerisinde. Ama bu konuyu belki gündeme getirdiler. Belki Atatürk T L'nin arkasındaki rölyefi, belki işte İsrail meselesi, İsrail'e giden gemiler meselesi, A K P'li iş adamları veya işte Burak e, şey neydi? Erkam Yıldırım veya ne bileyim işte Burak Erdoğan vesaire gibi iddialar konuşulmasın diye belki bunları gündeme getirdiler. Bilmiyoruz. Ama olma ihtimali çok yüksek. Kanıtlayamam ama olma ihtimali çok yüksek. Şimdi hazır ona